Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu hafta geldik köyümüze. Köydeki evimize. Harabe olmuş. Şöyle göstereyim sizlere de. Arkadaşlar köydeki evimiz bu. İki katlı böyle. İçleri falan. Böyle arkadaşlar, camlar falan kırılmış hep. Temizleyeceğiz tabi, buraları hemen çıkamayız. Önce bahçeyi falan temizleyeceğiz. Şöyle önünü de göstermek isterim sizlere. Bahçe böyle olmuş arkadaşlar. Buraları toparlayacağız. Şurada ağaç çıkmış, bir tane kocaman ağaç olmuş. Bunu yıkacağız. İlerleyen zamanlarda burayı komple göçüreceğiz arkadaşlar. Burayı iptal edeceğiz. Burayı bir oda daha yapmayı düşünüyoruz. Tuvalet banyo yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bugün buralarda işleneceğiz. Bu sağa solu bir toparlayacağız bakalım. Nasıl olacak? Kızım da burada. Elif Naz. Sen de mi izlemeye geldin buraya? Elif Naz yiyeceğini buldu. Şu narın arkadaşlar, narı çok güzel ya. Allah Allah. Allah Allah. Ekşi oluyor böyle, ekşi bir manyoşu bir tadı oluyor. Hadi hayırlısı bakalım. Etraf toparlayalım.
Bu da duruyor.
Ne?
Bu da her yere.
Evet.
Baba bu
Arkadaşlar burası da eski yatak odası babamgillerin. Üç tarafı pencereli. Mükemmel bir şey. Kızım girme oraya, girme. Şuralardan su almış da biraz sıkıntılı. Çok güzel aslında ev.
Baba, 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 baba.
Ama işte. Hı. Şuralarda su damlama izleri var biraz. Çatı bir elden geçmesi gerekiyor. Şöyle bir de buradan göstereyim size. Şu an evi durum bu. Bakalım bismillah diyeceğiz. Şimdi başlayacağız. Biraz burada ter dökelim. Ara ara açıp sizi göstereceğim. Tripodumu getirmeyi unutmuşum. Hadi hayırlısı bakalım. Buradaki ağacı komple kestik arkadaşlar. Dibinde ateş yakıyorum ki bir daha çıkmasın diye. Biraz yordu ya beni bayağı bir. Böyle buralarda açıldı biraz. Eve benzedi biraz. Anne. Odunları yığdın oraya. Şuradaki odunları da aldık. Komple yığacağız bakalım. Şöyle açıldı. Şu yatağı da atalım. Şurada da odunlar var. Bayağı açıldı. Şurayı da biraz kestik. Güneş girsin diye.
Tripodun olmaması bizi bugün üzdü. Şurada da bir ateş yaktık arkadaşlar. Burayı da bitirdik. Şöyle buralar falan açıldı. Odunları oraya yerleştirdik. Şöyle budadık, biraz ağaçlarımız açıldı. Sağdaki soldaki otları falan yaktık hep. Toparladık. Buradaki bu gavuz ağacı da indirdim aşağı. Komple bir şey kalmadı. Şuradaki şey falan düşürmüş. Bacası falan vardı. Komple düşürmüş. Şey attık. Suyla soğuttuk arkadaşlar. Daha artık buradan bir şey çıkmaz. Burası da böyle. Bakalım. Buraya işte bir göz oda. Şöyle şuraya tuvalet banyo yapıp iki katlı çıkmamız gerekiyor. Çünkü ev dar ve uzun yapılmış böyle. Şu tarafa doğru. İçinde tuvalet banyo tasarlamamış. Hep burası tasarlamış eski köy evi. Onları düzelteceğiz işte. Sonra bakalım güzel bir şey olacak. Olursa, nasip olursa yapabilirsek. Hayırlısı. Şu ne ya? Şunun üstünde bir şey var gibi geldi ama. Ama ev kuvvetli arkadaşlar yani. Beton kalınlığı falan çok kalın. Ve üste doğru üst biraz daha ince ama tuğladan örülmüş orası da çok güzel, kaliteli yani. Buradan biraz boşluk bırakacağız. Bir pencere bırakacağız. Tuvalet banyo da bu tarafta olacak. Tam buradan koridordan karşısında olacak. Üst kat da aynı olacak. Üst katın şu ortasındaki oda mutfak, misafir odası, yatak odası olacak. Burada da çocuk odası olacak ve tuvalet banyosu olacak. Bugün bayağı burada yorulduk arkadaşlar ya. Odunlar falan burası var ya acayip böyle şu kadar odun oldu, şu kadar. Çalı çırpı yaprak bilmem ne. Birazdan oraya attık. Bunu atmamızın sebebi de burayı yapmaya kalktılar. Burada bizim istinat duvarı vardı bir tane. Şöyle gelen. Bunu yıktılar yapacağız diye. Sonra sahibi ölmüş falan öyle kaldı gitti. Bizim duvarda arada yalan oldu. Buradan insanlar girip çıkmasın diye buraya yığdık. Tam ne kadar engel olur? Olmaz yani, hırsıza girip dayanmaz. Şunların çatısı gidecek. Bunların çatısı gidecek. Bir dahaki geldiğimizde Eda ile beraber bunları sökeceğiz. Bu komple buradan kalkacak. Bu oda. Sonra buralar için hazırlık yapacağız. Bakalım bir gün temel dökeriz. Temel kazarız. Bir gün dökeriz. Öyle öyle bir şeyler yaparız ya. Bir fikir alırız birilerinden, büyüklerden. Hayırlısı bakalım. Elektriğin suyunu da açtıracağım buranın. Uzun süredir kalınmadığı için sadece sökmüşler. Elektriği de saat altından sökmüşler.
Fikirleriniz varsa yorum yaparsınız. Daha detaylı fikirleriniz vardır. Telefon alışverişi yaparız. Her türlü fikri açığız. Yani acemiyiz bu durumda. Ya benim kafamı karıştıran ne biliyorsunuz mu? Şimdi buraya bir binada çıktım. Burayı iş ettim. Yarın bir gün açılır. Binadan uzaklaşır mı ya? Onun için ne yapmak lazım? Böyle kazık çakıp demirle birleştirmek mi lazım? Hiç bilemiyorum ya. Çok öyle bütçemiz de yok. İnşaatçıya verelim yapılsın diyecek. Kendi yağımızdan kavrulmamız lazım yani böyle temel açıp birileri tarif edecek. Ben burada çapayla bir günümü harcayacağım. Mesela bir temelini açacağım. Sonra demirini alacağım. Yavaş yavaş öreceğim. Baka baka ede ede. Nasıl olacak bakalım. Hadi hayırlısı. Her şey yoluna varır ya. Her şey varır yoluna. Neyse. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.